Selamlar dostlar. Ben Kitap Dedektifi, Kitap Dedektifiyiz kanalına hoş geldiniz. Bugün Dark İstanbul ile gerçekleştirdiğimiz ücretsiz işbirliği yayınlarımızın bir videosuyla daha devam ediyoruz. Bugünkü konuğum polisiye yazar Çağatay Yaşmut. Hoş geldiniz Çağatay Bey.
Hoş bulduk Volkan Bey, sağ olun.
Şimdi Çağatay Bey, sizin yazılarınızda özellikle Galip Bey var ve onunla ilgili ilk başlamak istiyorum. Galip ile sizin tam tersi özellikleriniz olduğunu birçok yerde söylüyorsunuz. Yani röportajlarınızda bahsediyorsunuz.
Evet.
Ama tabii klasik bir yazma serüveninde şöyle bir şey oluyor. Yazardan parçalar olduğunu görüyoruz. Hani karakterimiz için söylüyor. Şimdi bu takdirde, yani bunlar göz önünde bulununca Galip karakterini hangi zıtlıklar ve hangi bütünlükler içerisinde oluşturdunuz?
Şimdi öncelikle tabii bu çok doğru söylediniz. Çünkü her yazarın bence bu bir şeyidir. İçinde böyle bir endişesidir. Yani yazarsam üzerime bana o yazdıklarım affedilir. Yazar aslında böyle düşünülüyor, endişesi vardır. Ve çünkü bazı yazarlar diyeyim, çoğu demeyeyim de yaşadıklarından, hayatlarından, çevresinden, arkadaşlarından böyle küçük küçük şeyler romanlarına yansıtırlar. Bu doğal bir şeydir. Dedim ki ben, ya ben bunu yapmayayım, ben bunu yapmayayım, tam zıttı bir karakter yapayım. Yani benden hiçbir şey olmasın bu adamda dedim. Şimdi ben bilgiyi çok seven bir insanım. Sürekli kitap okurum. Ya dedim acaba kitap okumamak nasıl bir şeydir? Ben bu adamda bunu bir göreyim, bir test edeyim dedim mesela. Bu adam dedim nefret etsin kitap okumaktan. Eyvallah. Maç olsun bu adam böyle. Biraz sert karakterli bir. Çünkü ben <laughs> öyle değilim. Hard hurt bir adam olsun. Korkusuz böyle bir adam olsun. Sokakta böyle pat diye giriversin birilerine. Böyle bir adam olsun dedim. Eyvallah, tamam. Yalnız yaşıyor. Tamam. Ha, benzerlik şurada. O da Kadıköy çocuğu. Ben de Kadıköy. Yani işte bakın burada gene böyle bir bendeki olan bir şeyi ona yansıtmış oldum. Ya ister istemez oluyor bu. İnsan <laughs> tabiatının doğasının bir şeyi bu. Sizden bir şeyi orada görmek istiyorsunuz o karakterde. Tabii bunu aşırıya kaçmamak lazım. O zaman Galip olmaz, Çağatay oynuyor olur orada. Yani orada da bir karakterin bir sesi var, bir ritmi var, bir ahengi var. Bir kişilik o. Zaten bu romanlarda, seri karakterli romanlarda en güzel şey budur. İlk başlarda böyle karakterinize karşı bir mesafe vardır. Bir tam onunla böyle bağdaşamamışsınızdır. Fakat romanları yazdıkça artık o sizden biri, sizin bir parçanız olmaya başlar. Ya siz ona dönüşürsünüz ya da o size dönüşür. Böyle uzun aralıklı dizi romanlarda özellikle. Şimdi böyle bir karakterle ben yola çıktım.
Bende olmayanları ona yansıtarak ve baktım nasıl bir hayat bu? Seviyor muyum ben bu hayatı? Ya açıkçası çok çok sevmedim. Yani çok çok sevmedim bu hayatı. Fakat artık Galip böyle bir karakter olduğu için o karakterin değişimi, hani dramatik hikayelerde şu vardır. Karakter başladığı gibi bitirmez o hikayeyi. Mutlaka bir değişime uğrayacaktır. Dramatik hikayenin özü budur çünkü. Bir yolculuğa çıkar ya karakter. Tabii bu karakterin biraz da değişmesi gerekiyor. Mesela Hercule Poirot gibi, Miss Marple gibi, Sherlock Holmes gibi böyle nasılsa öyle kitaplar boyunca öyle giden bir karakter olmaması lazım. Ve zaman içerisinde benden parçalar ona eklenmeye başlandı. Ne oldu? Daha ılımlı bir adam olmaya başladı. Daha böyle mesela biraz cinsiyetçilik vardı. Okurlarımdan da böyle tepkiler geliyordu. O cinsiyetçiliği biraz törpülemeye başladım. Kadınlarla ilişkileri çok sertti. Birisinden ayrılıp başkasını buluyordu filan böyle. Şimdi öyle değil artık. Artık daha duygusal oldu ki 3. kitapta kaybettiği sevgilisi için kafasına silah dayayacak kadar aslında onun bir duygusal yönü olduğunu keşfettik. Belki ben de keşfettim, bilmiyorum. Ve ben şimdi artık o benim bir arkadaşımmış gibi onunla, çünkü artık şey yapabiliyoruz onunla, konuşabiliyoruz, aynı dili konuşabiliyoruz. Çünkü benden tamamen kopuk bir adam değil artık o. Benden çok şey gitti ona, benden çok şey öğrendi. Ben de ondan belki öğrenmiş olabilirim. Yani bir yaşayan karakter gibi görüyorum ben artık onu. Hani <laughs> tabii ki bunu şizofren manasında söylemiyorum, öyle bir şey yok. Ama yani yaşıyor sanki o. O benim hayatımın bir parçası olarak devam ediyor. Ve okurlarım da herhalde böyle düşünüyor ki, hani bu serinin hepsini okuyanlar, Galip'i sevenler diyorlar ki mesela Kadıköy'den geçiyoruz. Aa bak Galip bu evde oturuyor diyoruz diyor. Bak Galip'in parkı burası, Yoğurtçu Parkı. Ya Kadıköy Çarşısı'nda sanki Galip çıkacakmış gibi karşımıza diyorlar mesela. Bu çok güzel bir şey. Demek ki o karakterin ete kemiğe büründüğünü gösteriyor, sevildiğini gösteriyor.
Evet, kesinlikle öyle. Ben hatta mesela Dark İstanbul'daki öykülerinizden bir tanesinde bir mekan tasviri yapıyorsunuz. Yaptığınız yeri biliyorum mesela. Diyorsunuz ki bir işte bilmem nerenin karşısı, şimdi söylemeyelim buradan da <laughs> okusunlar. Bilmem nerenin karşısında bir özel hastane var diyorsunuz. Mesela orada şöyle oldu. Ben biliyorum mesela gibi. Dolayısıyla bizden de parça oluyor ve bu parça hali aslında bizi tam olarak şeye tutturuyor.
Evet, evet. Evet.
Öykünün içine tam olarak girmemizi sağlıyor. Ben mesela şu anda Adana'dayım ve Adana'da bulunduğum yerde bile İstanbul'u yaşama haline sokuyor. Ya diyorum bir Bir şekilde bir fırsat yaratıp bir İstanbul'a mı gitsem acaba? Hani bir özlemiş miyim acaba <laughs> falana kadar götürüyor ve gerçekten böyle yani.
Evet.
O yüzden kaleminize sağlık öncelikle.
Kadıköy Cinayetleri özellikle bu konuda çok beğenildi. Çünkü Kadıköy'ü bilen arkadaşlar, okurlar. Yani her köşeyi biliyoruz. Bahsettiğin her köşe cinayetlerin işlendiği, çok kendimizi Kadıköy'de bulduk dediler. Bu polisiye romanı için iyi bir şeydir. Yani tasvirler bilinen mekanları, kimisi bilinen mekanları kullanmaz. Gerçek mekanları kullanmak hakikaten polisiye romana böyle bir canlılık verir. Okuru romanın içine katar. Ben bunu yapmak istiyorum. Hani böyle bir senaryo mantığıyla yazıyorum. Canlı tutmaya çalışıyorum. O zihinlerde canlansın. Girdikleri, çıktıkları sokaklar falan. Çok da şey oluyor okurken böyle. Hani film izliyormuşsunuz gibi oluyor. Ben bunu istiyorum. Hani romana başlarken de ben bu amaçla yazacağım dedim. Benim üslubum bu olacak dedim. Yani öyle hayali şeyler falan kurmayacağım. Direkt mekanı anlatacağım ki eski Raymond Chandler, Dashiell Hammett'lara falan baktığınızda da kara romana o gelenek vardı. Los Angeles olsun, New York'u sokak sokak anlatırlar. Hani alır sizi adam Los Angeles'a götürür. Mike Hammer sizi alır New York'a götürür. Lawrence Block vardır. Sokak sokak gezdirir New York'ta. İşte onları takip ediyorum ben.
Evet. Kesinlikle, kesinlikle ve bu çok güzel bir şekilde işlediğini düşünüyorum ben de. Ben de o okuyucular gibiyim yani. Şimdi polisiye peki sizin için bir teşhir mi? Yani toplumsal bir teşhir mi?
Kesinlikle öyle. Yani toplumun bir aynası polisiye. Şimdi polisiye zaten çok büyük bir evrim geçirdi kuruluşundan, ortaya çıkışından beri. İlk başlarda öyle değildi polisiye. Polisiye zaman geçirmek için böyle bir kaçış edebiyatıydı. Şimdi Allah aşkına Poirot'larda, Marple'larda, Sherlock Holmes'larda, Dupin'lerde filan bir toplumsal bir şey bulabiliyor musunuz? Öyle cinayetler mi işlenir? Öyle bir dedektif mi var Poirot gibi böyle bu kadar ipuçlarını yakalayan? Gerçek hayatta böyle bir şey olabilir mi? Ya da toplum adına bir şey mi söylüyorlar? Hiçbir şey söylemiyorlar. Ama onların da ayrı bir keyfi var. Yani çünkü o bir zeka oyunu, bir matematik, bir mantık, bir bilmece değil mi? O şekildedir. Polisiye böyleydi. O zaman hep bu polisiye ikinci sınıf edebiyatı olarak yansıtıldı, o konuma sokuldu. Çünkü toplum hakkında hiçbir şey söylemiyordu. İnsan hakkında da hiçbir şey söylemiyordu. Sadece bir kaçış edebiyatıydı polisiye. Fakat 1930'lardan sonra bu Amerika'da kara roman içki yasağı bunalımdan sonra polisiye bir anda kabuk değiştirdi. Yani polisiye suça ivmelendi. Yani suç nasıl gidiyorsa polisiye de aynı şekilde gitmeye başladı. Suç değiştikçe polisiye de değişmeye başladı ve polisiye sokağa indi. Artık o dedektifler kalmadı. Düşünsenize Raymond Chandler'ın dedektifi Philip Marlowe'u düşünün. Şimdi Philip Marlowe'un uğraştığı çeteler Los Angeles sokaklarına koyun Hercule Poirot'u, Miss Marple'ı ne yapar? Çok komik olur değil mi? O yüzden polisiye o yıllardan sonra artık günümüze kadar çok evrildi. Yani yazarlar da evrildi. Hani yazarların artık bir meselesi var polisiye yazarlarının. Polisiye yazarları Yaşadığı toplumun bütün pisliklerine ya da halının altına süpürülmüş o tozları çıkartıyor, pazara çıkartıyor, ipliğini pazara çıkartıyor. O meseleyi nerede dökebilir? Polisiye de döküyor. İşte bakın yurt dışındaki, Avrupa'daki, İskandinav ülkelerindeki yazarlara, Akdeniz ülkelerindeki yazarlara bakın. İşte ırkçılık var, insan hakları var, insan haklarının çiğnenmesi var, neonaziler var, kara para aklama var, insan kaçakçılığı var, mafya var, çete, siyaset, emniyet üçgeni var, uyuşturucu var, var da var. Şimdi konular böyle. Şimdi konular böyle olduğu zaman işte bu da bir toplum. Toplumun bir kısmı da böyle yaşıyor. Bunlarla mesele edinip bunları cinayetler eşliğinde romanlarına, metinlerine döküyorlar. Ama şunu da kaçırmayalım. Şimdi dedik ya polisiye bir gizem, muamma, baştaki polisiyeler öyleydi. Bunu da topluma anlatacağız diye de, mesaj vereceğiz diye de bunu da kaçırmamak gerekiyor. Yani rol çaldırmamak gerekiyor. Çünkü sonuçta polisiyenin bir amacı var. Katilin kim olduğunu. Öyle veya böyle, öyle polisiye veya toplumsal polisiye hiç fark etmez. Sonuçta önemli olan eyvallah suçun nedenini bilmek, anlatmak çok önemli. Topluma anlatmak ama sonuçta okur o maceranın sonunda katilin kim olduğunu yine de merak edecektir. Tamam, suçun nedenini öğrendi fakat o okuru doyurmayacaktır. Yani sonuçta yine bir bilmece var polisiyede. Polisiyenin özü budur çünkü. Onu da kaybetmemek gerekiyor. Yani bir anda bir şey anlatırken onun içerisinde de o polisiyenin gerçek özünü kaybetmemek gerekiyor. Kaybedersek çünkü o zaman o polisiye olmaktan çıkacaktır. Ne olacaktır? Bir suç romanı olacaktır belki. Çünkü suç romanıyla polisiye arasında biraz farklılık var. Her suç romanı biz polisiye diyemeyiz. O yüzden günümüz polisiye yazarı işte Henning Mankell, Jo Nesbø, Petros Markaris, özellikle Akdeniz ülkesi yazarları, çünkü bütün Akdeniz ülkelerinde İtalya olsun, İspanya olsun, işte Yunanistan olsun, ülkemiz olsun sorunlar aynı. Her İskandinav'a gittiğiniz zaman orada da bir seri katil olgusu var. Çok huzurlu bir diyar diyoruz oralara fakat öyle değil. O yalıtılmışlık, o modernlik, o refah düzeyine karşı seri katiller çıkıyor. Şiddet çok yüksek, alkol tüketimi çok yüksek. Belki hava şartlarından dolayı insanlar daha yalnız orada. Refah seviyeleri yüksek olmasına rağmen ve oradan gelen yazarlara baktığınız zaman da seri katil, Jo Nesbø mesela seri katil yazar falan. Ama Henning Mankell'e bakıyorsunuz. Henning Mankell, Kurt Wallander serisi vardır onun dedektifi. O da tam tersi ırkçılığı, göçmenleri ön plana çıkarıyor. Çünkü ciddi bir ırkçılık vardır kuzey ülkelerinde.
Göçmenler sorunu vardır. Bunu ön plana çıkarır. Bunlarla hesaplaşır. Akdeniz ülkelerine geliyorsunuz, kara para aklama çoktur mesela. Mafya, siyaset, emniyet üçgeni. İtalya'da özellikle, Güney İtalya'da, Güney sorunu deniyor. İşte bunları ön plana çıkartırlar. Biz de bunları okuyarak o ülkede ne dolaplar çevrildiğini, döndüğünü polisiyeler sayesinde öğreniyoruz.
Tam aslında bu noktadan almak istiyorum. Şimdi okumayan kesimlerin büyük çoğunluğunun, hepsi olmamakla birlikte işte kol emekçileri olduğu mesela varsayılır. Şimdi bu noktada da polisiyenin teşhirinden bahsettik az önce. Siz gayet güzel açıkladınız. Tarihsel de bir geçmişi var. Tamam. Biraz sorum karışık gelebilir. Çünkü benim bu konuda kafam çok karışık. <laughs> O yüzden bu soruya da yansıyabilir. Şundan dolayı söylemek istiyorum. Şimdi polisiye dolayısıyla da belirli bir katmana hitap ediyor gibi algılanıyor. Ama biz eğer tam bu noktada, örneğin sizin kitabınızda Felsefe Cinayetleri kitabınızda bir işçi cinayetinden bahsediyoruz. Burada mesela mesajımız o halde okuyanlardan işçilere mi gidiyor? Yoksa yani hani bakın tedbirli olun bu işler böyledir gibi bir durum mu var? Yoksa diğer okuyan kesimlere arkadaşlar bakın böyle böyle sorunlar var. Bu sorunları gelin birlikte çözelim gibi bir şey mi var? Bir üçüncü şık daha. O da ya hiçbirisi değil. Zaten bunların hepsi uydurma gibi bir durum mu var?
<laughs> Ya şimdi bunu söyleyeyim önce, üçten başlayayım. Şimdi uydurma değil ama uydurma. <laughs> Yani gerçeklik içinde aslında uyduruyoruz. Yani drama diyoruz, dramatik hikaye falan diyoruz ama sonuçta neye dayanıyor? Hepsi uydurma. <laughs> Hani uydurmanın incelikleri diye, hani dramatolojinin incelikleri denir ya, uydurmanın incelikleri. Ama diğer konu, şimdi polisiye nasıl diyeyim yani, şimdi keşke o işçi arkadaşlar da okusa. Ben ayırt etmiyorum. Ben gördüğüm şeyi, hani kimin okuyacağı önemli değil benim için. Yani ben böyle kardeşim, bu ülkede böyle bir sorun var. İşçilerle ilgili işçi cinayetleri oluyor, yaşanıyor. Kimse önlem almıyor. Ölen öldüğüyle kalıyor. Ben de buna bir çözüm bulmuyorum. Öyle bir haddim yok. Değilim yani, o vasıfta da değilim. Nasıl bir çözüm bulabilirim? Sadece gördüğümü kurgu içerisinde yansıtmaya çalışıyorum. Benim bir vatandaş olarak, bir yazar olarak yaptığım bu. Ha bunu ey işçi arkadaşlar işte bakın böyle şey bilmiyorlar mı? Herkes biliyor. Herkes biliyor bunu. Hani bilen bir şeyi, ben bilmeyen bir şeyi bir sır vermiyorum ki. Bilen herkes biliyor bunu. Yani işte o gerçek hayattaki o gerçekliği kullanarak kurguya yansıtıyorum o gerçekliği. Hani öyle söyleyeyim. Hani bunu bu okusun, öğrensin, bu okusun, bilsin, işte patron okusun, önlemini alsın diye değil. Zaten böyle bir amacım yok. Çünkü zaten kimse yapmaz bunu. Ama var olan bir şey var mı orada duruyor? Var. İnsanlar ölüyor. İşte onu alıyorum. Kurgunun içerisinde uygun bir dille anlatmaya çalışıyorum. Ha bunu entelektüel kesimler mi okuyor? İşçi kesimi mi okuyor? Emekçi mi okuyor?
Onu bilemiyorum. Ama okuyorlarsa ve hoşlarına gidiyorlarsa, tamam diyorlarsa doğrudur bu. Biraz olsun böyle bir kafalarında, zihinlerinde yerinde yer ediyorsa benim için çok iyi bir şeydir bu.
O halde yine ben oradan alayım. Şu anda da adaleti sormak istiyorum. Yani nedir sorusunun cevabı oldukça zor oluyor her zaman için.
Evet.
Felsefeciler bile, siz de felsefe kökenlisiniz zaten. Oldukça zordur bir tanıma oturtturmak meseleleri. Ama şu açıdan sormak istiyorum. Yani bir polisiye yazarı, sadece polisiye yazarı olarak adaleti nasıl tanımlar?
Şöyle bir örnek vereyim. Adalet altın tepside sunulan polisiye romanlar açısından söylüyorum. Altın tepside sunulan bir yemektir. Veya yemekten sonra yenilen güzel, lezzetli bir tatlıdır. Polisiye <laughs> romanlarda zaten adaletin sağlandığı tek mecra vardır, polisiye romanlar. Yani bu böyle. Hangi polisiye roman alıp okursanız okuyun, orada adalet sağlanır. Yani suçlu hak ettiği cezayı mutlaka alır. Kaçamaz. Gerçek dünyada böyle şeyler olmuyor. Hani görüyoruz bunun örneklerini. Bu da bizim böyle bir kanayan yaramız, vicdanlarımız sarsılıyor. Fakat bununla baş etmenin yolu polisiye romandır diyeceğim. Yani bir polisiye roman açısından, polisiyeci açısından romanda ne dönerse dönsün, ne olursa olsun sonunda adalet sağlanacaktır. Herkes hak ettiği cezayı alacaktır. Ya ben adaleti böyle görüyorum.
Peki Çağatay Bey, Dark İstanbul ile yollarınız nasıl kesişti merak ediyorum.
Ya o epey eskiye dayanıyor. Bir proje vardı, bir öykü projesi, derleme yapılacaktı. Orada arkadaşlarım var, benim eski arkadaşlarım. Benden de öykü istediler. O şekilde oldu, olmadı, bir yönetim değişikliği oldu filan. Sonra onlarla böyle birbirimizi de çok sevdik. Sağ olsun Sami abi, Sami Dündar, Aşkın Hanım, çok sıcak insanlar. Ben de dedim ki o zaman bir öyküyle katılayım. Yani ben polisiye öyküler de yazıyorum çünkü. Galip öyküleri de yazdım. Öykü yazmayı da çok seviyorum. Dedim yeni bir karakter yaratayım. Daha farklı bir karakter olsun bu. Hani Galip gibi değil. Çünkü hep aynı karakteri yaza yaza artık böyle biraz bir doyum, biraz bir sıkılganlık falan öyle şeyler de oluyor. Farklı bir arayışa geçiyorsunuz. Bu da benim bir fırsat oldu bana. İşte Kolombo Kemal diye bir karakter yarattım. Şeyi de çok severim çünkü Kolombo'yu. Ona benzer. O da çok seviyor. Kendini ona benzeten hareketleri, mimikleri, tavırlarıyla böyle öyküler yazmaya başladım. Sonra bu Dark Polisiye derlemeleri çıkmaya başladı. 7'ye kadar zannediyorsam çıktı. İşte oralara verdim. Orada yayınlandı. Bu şekilde de gidiyoruz şimdi onlarla. Hatta bu Kolombo Kemal'in şu anda çizgi öyküleri yazılıyor, yapılıyor. Ben onların senaryosunu yazdım. Ali Doğan'la da onları sağ olsun çok yetenekli bir çizer arkadaş çiziyor.
Herhalde bu sene içerisinde Kolombo Kemal'in de, yani önümüzdeki yıl 2025 içerisinde öyküleri de, çizgi öyküleri de yayınlanacak. Yani epey bir eskiye dayanıyor onlarla mazim.
Ali Bey'in de sizin de kaleminize sağlık o zaman şimdiden.
Teşekkür ederim.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Tabii biz 2024'te şu anda çekim yapıyoruz ama aslında yayın 2025'te çıkacak. Dolayısıyla da geçen senenin diyeyim. Sizin için nasıl geçti edebi anlamda ve yine 2025'te olduğumuzu varsayarak bu sene neler planlıyorsunuz?
2024 yılı şu açıdan iyi. Ya hem iyi geçti hem iyi geçmedi. İyi geçti çünkü çeşitli etkinliklere katıldım. İşte bu üniversitelere gidiyorum. Arkadaşlar davet ediyorlar sağ olsunlar. Liselere gidiyorum. Orada genç arkadaşlarla buluşuyoruz. İşte onlara yaratıcı yazma konusunda, polisiye edebiyat konusunda bildiklerimi aktarıyorum. Bu yönden iyi. Fakat böyle bir zor dönemden geçtiğim için tam istediğim verimlilikte yazamadım. Çok inişlerim çıkışlar oldu. Roman aslında gecikti. Yani 3 yıl oldu Felsefe Cinayetleri. Bu 2025'te işte 4. yıla giriyoruz. Artık bitmek üzere, sonlarına geldim. Herhalde Mayıs gibi teslim edeceğim romanı. Çünkü yazmak öyle bir şey ki hani başta bir tretman yazıyorsunuz, bir akış yapıyorsunuz. Ah diyorsunuz, tamam roman bitti, her şey hazır. Sadece sahnelemek gerekiyor onları. Fakat öyle olmuyor. O kadar yoldan çıkıyorsunuz ki, o kadar başka yerlere aklınıza o kadar çok hikayeler geliyor ki, o hikayeleri de dahil ettiğiniz zaman yazdıklarınız, daha önceki yazılanları da değiştirmek durumunda kalıyorsunuz. Ya yazarken ben katili değiştirdim, düşünün. Öyle bir hikayem var, <laughs> katil değişti. Yani ve bütün hikaye değişiyor. Tabii bunlar zaman alıyor, emek alıyor, enerjimi alıyor, araştırma gerekiyor. Öyle olunca tabii gecikti roman. Hani edebi açıdan da böyle bir şey var. Pek hoşuma gitmeyen bir şeydi, bir durumdu bu. Ama 2025 yılında şöyle bu romanı teslim edeceğim. Bu arada Dark İstanbul'da yeni Kolombo öyküsü yazmak istiyorum. Yeni Dark Polisiye çıktığı zaman oraya vereceğim. Bu Galip'in 4. roman Kadıköy Cinayetleri'nin senaryosunu yazacağım. Ha, bir talep var mı? Yok. Ama ben yazacağım. Hani hem bir vakit geçer hem bir meşgale olur. Bir de zaten senaryo yazmasını çok seviyorum. Bu çizgi öyküyü Ali ile çalışırken biliyorsunuz o çizmesi için böyle alıp metinleri okuyamıyor. O yüzden onları senaryo haline getirmek gerekiyor. Çünkü çizgi romanlar öyle ortaya çıkıyor. O yazdıklarımın senaryo çevirdim. Senaryo metni olarak yazdım. Sevgili Ali de çok beğendi. Sami abi çok beğendi. Hani böyle <laughs> bende bir ışık gördüler senaryoda. O da beni çok mutlu etti ve ben senaryo yazmasını da çok seviyorum. O yüzden Kadıköy Cinayetleri'ni senaryosunu yazacağım, tretmanını yazacağım, sinopsisini yazacağım. Böyle bir dosya olarak hem Kültür Bakanlığı'na başvuracağım, hem işte birkaç yapım firmasına vereceğim. Çünkü Hani diyorlar ki Galip dizi olsun falan. Ya bu dizi olma işleri falan dijital platformlarda öyle kolay değil. Yani bir seri karakteriniz var diye o hemen atlayalım dizi yapalım, bunu olmuyor. Böyle işlemiyor açıkçası sistem. Çok bağlantılarınızın olması gerekiyor. Çok daha fazla bilinmesi gerekiyor. Yani böyle bir teklif de zaten gelmedi. O zaman ben de kendi yağımda kavruluyorum. Ne yapıyorum işte? Bu benim bir hayalim. Tek film. Bu dijital platform içinde olabilir, sinemalar içinde olabilir ama Kadıköy Cinayetleri çünkü çok sevildi. En çok baskıyı da o yaptı. Ödüllü bir kitap. Hala satılıyor. Dedim ben de seviyorum Kadıköy Cinayetleri'ni. Dedim bunu bir şey yapayım. Yani senaryosunu yazayım. Benim 2025 planım böyle. <laughs> Yeni bir Galip öyküsü hani devam edecek mi? Elbette edecek ama 2025 yılında yazamam herhalde. Çünkü aklımda en ufak bir konu bile yok.
<laughs> Kolay gelsin o zaman. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim kıymetli vaktinizi ayırdığınız için.
Estağfurullah. Ben çok teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbet oldu.
Bize Patreon üstünden bir bilet ısmarlayabilir ve aynı zamanda beğenip paylaşıp yorum yapabilirsiniz. Yeni yayınlarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.